Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber FIFA oynuyoruz. Kanalıma abone ol, videoma like attıysanız hadi videoya başlayalım. Manchester United'ız. Arsenal'de böyle. Şimdi Samsung kullandığım bir maç oynayacağım arkadaşlar. Abone olup like atmayı unutmayın. Şaka. Buradaki bütün maçları oynayacağım şimdi. Pas verdik. Gole gidelim bakalım. Gidiyoruz gole. Hayır. Hayır, kaptırdık. Son anlarda kaptırdık, işte bu. İşte bu oyuncumuz gol attı. Ne yapıyor bu ya? Bak bize pas attı ya. Solakmış lan. Çok sevindim. Arkadaşlar. Şimdi hop. Ne oldu ya? Hadi. Kullan bakalım. Pas ver. Koşuyorum, koşuyorum, koş, koşuyorum. Buradan şut çekiyorum. İşte bu. Muhammed Salah'a benziyor. Mükemmel. Bak. Burada vurdu, olmadı. Dönerek attı kornerden gibi. iki sıfır oldu. Ay. Pas ver. Ne oldu ya? Arkadaşlar aldık, pası ver. Koşuyorum, koşuyorum, koşuyorum. Koşuyorum, işte bu. İşte budur. Korner. Harika vuruştu ama kaleci çok iyi kurtardı. Atıyorum böyle. Hayır, yanlış gitti. Koş. Hayır. Koş. Aldım, pas ver. Son anda çıkardık. Pas verdik. Uzaklardan vuruş olmadı. Korner, işte bu.
Verdik pası. Uy! Ne gol ama. O ne goldü ya. Çok güzel bir goldü ya. Koşuyorum. Aldım. Ah. Kötü vurduk. Aldık. Pas ver. Şutu çek. Aa, gol sandım. Gol sandım gerçekten. Pası verdi. Ayva yedik. Dur dur. Alın. Kay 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 kay. Ezip geçiyor bizi. Hayır. Koşuyorum. Şutu çek. Korner işte bu. Hayır, yanlış yere gitti. Yanlış yanlış. Dur dur arkadaşlar. Aldım. Ah. Kötü vurduk. Maç sonu ve kazandık. Şimdi bu, bu geldi. Bu maç tamamlandı. Şimdi geldik altındaki maça arkadaşlar. Şimdi ben videoyu durduruyorum. Santra'da başlatacağım. Arkadaşlar ben şimdi başlattım. Bakalım ne olacak. Çok heyecanlıyım ya. Yeneceğiz. İlk on bir maçımızı yapıyoruz. Ve Santra'ya başladı maç. Hayır, geliyorlar. Bir şey yok, kalk ya. Pepe yok mu? Uf! Ne şut öyle? Ne şut öyle ya? Vallahi çok şaşırdım arkadaşlar.
Çok ses. Hayır, geliyorlar, olamaz. Olamaz. Çabuk çabuk koş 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 koş. Kötü. Çok kötü şut çektik. Hadi. Koş. Koş, pası ver. Oy. Ya, bu ne ya? Çok kötü oyun vurdu. Koşuyorum. A- aldı, hayır. Aldık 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 aldık. Koş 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 koş. Hadi gidiyoruz. <gasps> Ya ben niye oradan vurdum ya? Kaleye yaklaş. Arkadaşlar bu gol olacak, inanıyorum. Bu gol olacak. Gol. Bak. Arjantinli bir de ya. Ne yapıyorsun ya? Yapıyor. yedi dakikadır video çekiyorum şu an. Mükemmel goldü, dışarı gidecek sandım. Allah. Ne oldu? Serbest vuruş kullandılar. Hadi. Topa vuralım. Çok. Hayır. Koşalım. Koş. Taraftarlar bağırıyor. Aldık. En büyük fırsatlarını kaçırdılar. Hadi. Korner. Ah. Uzaktan mükemmel bir vuruştu. Ama kaleci kurtardı. Hayır. Ayva yedik top. Uf! Az önce Arjantinli attı, şimdi Portekizli attı. Şuna bakın.
Gol bunun. Topuna çarpmasaydı diğerinin golündü, golüydü. Verdik pası. Pas ver. Mükemmel vurdu. Bellingham. Şu gole bak. Arda Güler gibi vurdu vallahi. dört sıfır öndeyiz şu an. Ne oldu? Offside mı? Offside. Maç sonu ve kazanıyoruz arkadaşlar. Paket geldi. Arkadaşlar şimdi bunu oynuyoruz. Ben bu takımı seçtim. Ve Santra'da görüşmek üzere. Arkadaşlar oyun indirildi. Şimdi yine yeneceğiz. Pek shot yapacağız. Lukaku var bizde. Onlarda pek bir şey yok. Ve Lukaku Santra'yı yaptı. Lukaku, Lukaku, koş Lukaku. Hepsini geçiyor Lukaku ya. Maç başlar başlamaz Lukaku gol attı. Sevinmiyorum tabii ki çünkü hep gol atıyorum, kralım ya. FIFA kralı işte burada. Kaleci kurtardı sandım ve ama kurtaramadı. Allah Allah. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Aaaa, Lukaku. İşte bu. Onu nasıl yedi ya? Vallahi aklım almıyor. Çok güzel bir gol attı. iki sıfır oldu ya. Lukaku sol ayakla pas verdi ya. O Lukaku'nun pasını gördünüz mü? Ka- kaleye vurdu, kaleci pas verdi resmen. Korner işte bu. Dur buradan kaleye vuran mı? Kaleye vuramadım. Ah.
Şimdi aldık. Şutu çekti. Of, çok kötü vurduk. Hayır. Hayır hayır yedik. Dur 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 dur. Bir şey yok, kalk ya. Gidiyoruz. Hayır hayır, kaptırdık kaptırdık şu. Üst direkten döndü. Gol! Lukaku atıyordu az kalsaydı. Lukaku alkışlıyor arkası. Kasını gösteriyor. Bak Lukaku çok iyi vurdu golü. Ama kaleci kurtardı galiba ve mükemmel bir gol izledik şu an. Hadi hadi koşun koşun koşun. Alıyorduk az kalsaydı, dur. Pası ver. İşte bu, gidiyoruz. Kale. Hayır, çok kötü vurduk. Uzaktan vurunca uzaktan vurunca çok kötü vurabiliyorum ben. Atıyoruz. Attım. Lukaku. Ah. Kalecinin eline değseydi kornerdi. Ve bizden bir kişi çıktı. Diğeri girdi. Lukaku hayır. Koş Lukaku. Lukaku da çıktık. İki defans. Pas. Ara pas. Çabuk. Lukaku'yu bulmam lazım. Lukaku al. Aa! Çok iyi vurduk. Bir santimetre kaçtı. Koşun. Lukaku.
dört sıfır yapalım durumu. Oy, dört sıfır. Ters taklasını attı. Seviniyor. Lukaku. Gole bakın ya. Ağlar sallandı, ağlar. Ve maç sonu çok iyi bir şekilde kazandık Lukaku ile beraber. Ve son bir maçımız kaldı arkadaşlar. Şimdi hangi takımı seçelim? O piti piti, karamela sepeti, terazi, lastik, jimnastik. Biz size geldik, bitlendik, hamama geldik, temizlendik, dik dik dik. Anne çorabımı dik, son dersimiz matematik. Bunu seçiyorum ve onayladım. Oyna diyorum ve santrada görüşürüz. Arkadaşlar şimdi başlattım. Ve santradayız. Yine yeneceğiz, onların içinden geçeceğiz tabii. Hadi ya. Hadi tamam, anladık. Ve santrayı yaptık. İşte bu. Maç başlar başlamaz çok iyi bir fırsat yakaladık. Fırsat yakaladık derken gol attık. Yine proluğumuzu gösteriyoruz herkese. Ve mükemmel vurduk ya. Yere niye düşüyor bu arada orada? Şimdi geliyoruz. Oy. Aa, kaptırdık. Koş. Koş. Hadi. İkinci golü at atar mıyız? İkinci gol. Topu ağlarda mükemmel vurduk. Harika bir vuruştu. Kaleci kurtarıyordu ama kurtaramadı. Şimdi geliyoruz, geliyoruz. Hayır, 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 hayır. Aldık topu. Pası verdik. Koşuyoruz. Gol atar mıyız? Vuu, Roberto Carlos gibi. Yine top ağlarda.
Harika bir gol izledik şu an. Ya bu kaleci niye o kadar kötü ya? Evet. Hayır. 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 Yanlışlıkla kaptırıyorduk. Uy, koşuyoruz koşuyoruz. Bütün gücümüzle koşuyoruz. Şut şut. Ne, ne yapıyorsun oğlum ya? Ne yapıyorsun? Pas verdik. Hayır. Çok güzel bir fırsat yakalıyoruz ama yapamıyoruz bazen. Alık hayır. Kaleci. Kaleci kurtarsana. Ay, son anda. Verdik pası, koşuyoruz. Koşuyoruz. Şut çekerken öyle oldu. Arkadaşlar koşuyoruz. No, offside galiba. Evet, offside. Galiba. Ha yok yok, serbest vuruş, pardon. Ağzımdan kaçtı. Koşuyorum. Oy! Harika goldü. İşte bu. Proyuz biz. Hop. Hop. Ne oldu ya? Al hadi kullan. Pası ver. Çek şutu. Kaç kaç ya. Gole bakın.
beş sıfır. Ve maç bitti arkadaşlar. Tebrik ediyoruz herkesi burada. Arkadaşlar kazandık. Bugünkü videomuzun sonuna geldik. Yine diyorum, abone olup like atmayı unutmayın. Hepinizi gör- görüşmek üzere. Bay bay.